doksanlı yılların ikinci çeyreğinde, hoş doksanların başında Avrupa'da satılıyordu. Bize gelişi doksan dört ya da doksan üçtür Renault on dokuzların diye anımsıyorum. Şimdi o dönemlerde bir zenginlerin kullandığı B M W'ler, Mercedesler vardı. İşte biraz orta direğin üzerindekiler de Opel'e falan binerlerdi. Onlar lüks arabalardı. Renault'cu bir kesim vardı. Onlar için de lüks otomobil Renault on dokuz Europa'ydı. Halbuki günümüzde baktığımızda bu otomobiller gayet sıradan basit otomobiller e, diyoruz. O dönemin şartlarına göre de değerlendirecek olursak. Ve o dönem bu otomobiller ev parasına satılıyordu arkadaşlar. Şimdi de otomobil fiyatları yüksek fakat ev parasına değil, Allah'tan diye kendimizi teselli edelim. Şimdi arabanın arka tamponu düşük. Güneş yanıklarını, çiziklerini görmüşsünüzdür. Piyasada bunların bir dört, bir altı, bir sekiz dizellerini hiç söylemiyorum. Dizellerine çok yaklaşmayın. Sıkıntılıdır biraz. E, benzinle bir dört, bir altısı, bir altıları biraz daha iyi. Bu hava yastıklı olan versiyonu. İçi de şöyle gayet temiz duruyor. İçinde sizlerle paylaşayım. Nihayetinde bu otomobil yirmi beş yaşını aşmış bir otomobil. Teybi falan bile orijinal. Ebe, elbette multimedyalı sistem olsa daha iyi olurdu. Şöyle bir bilgilerini e, sizlerle paylaşayım. Normalde iki yüz bin lira diyecektim ortalaması. iki yüz on dokuz bin lira fiyat yazılmış. Orijinal olduğu yazıyor. iki yüz yetmiş bin kilometrede bir altı L P G'lisi. Önden de bir çekeyim. E, klimalı olup olmadığı belirtilmemiş. Klimalıysa ortalama iyi denilebilecek şeyde. E, tabii bir de klimasının çalışıp çalışmadığı önemli. Şöyle şuradan bir bakayım. Klimayı göremedim arkadaşlar maalesef ama hava yastığı var, hidrolik direksiyon var, ön iki cam otomatiği var.